Kardeşlerinin en çirkiniyken büyüdüğünde en güzeli haline gelenler genellikle hangi masal kahramanına benzetilir?
İnsanların değişimi ve gelişimi üzerine klasik bir masal kahramanıyla yapılan benzetmeyi soruyor. Bu tür bir değişim genellikle zamanla güzelleşme, olgunlaşma ve fark edilme temalarını içerir.
Kurbağa Prens.
Bir prensin büyü yapılmış ve bir kurbağaya dönüştürülmüş haliyle ilgilidir. Masalın temel konusu bir prensesin onu öpmesiyle tekrar eski yakışıklı haline dönmesi üzerine kuruludur.
Uyuyan güzel.
Bir büyü sonucu uzun yıllar uyuyan bir prensesi anlatır. Onun güzelliği zaten en başından beri vardır ve değişim süreci geçirmez.
Çirkin ördek yavrusu.
Çirkin ördek yavrusu, en başta diğer kardeşlerinden farklı ve çirkin olarak görülen bir ördek yavrusunun zamanla aslında bir kuğu olduğunu keşfetmesiyle ilgilidir. Masalın ana fikri, dış görünüşün zaman içinde değişebileceği ve birinin gerçek değerinin ancak zamanla fark edilebileceğidir.
Kırmızı başlıklı kız.
Bir masal kahramanı olmasına rağmen fiziksel değişim ya da dönüşüm ile ilgili değildir. Masal, küçük bir kızın ormanda büyükannesine giderken başına gelenleri anlatır ve bir dönüşüm süreci içermez.
Çirkin ördek yavrusu C son kararım.
Hepimiz hayatımızın bir döneminde o çirkin ördek yavrusu gibi hissetmişizdir. Tabii aynaya bakınca hala acaba ben niye kuğuya dönüşemedim diyenler olabilir ama sabredin, belki de sizin süreciniz biraz daha uzun sürüyordur.